Evet arkadaşlar, flash haberler. İlim Çin'de olsa bile arayınız. Değil, Çin'e gidiyorum aslında çünkü önce bunu yayınlamak lazım arkadaşlar. Ondan sonra ilim Çin'de olsa bile arayınız. Şimdi Çin'le ilgili bir haber paylaştılar. Sanya adası var. Sanya şehri var Çin'de. Heinando. Heinando Güney Denizlerin adası demek. Oradan Hindistanlar falan bir şey paylaşmış. 144 saat 6 gün yani. Bir hafta eksi bir gün. 6 günlük vizesiz ziyaretçi alıyormuş Çin. Yani 6 günde de Çin gezilir bence. Yani 6 günde 3 şehir gezseniz işte birkaç gidişte tüm Çin'i gezersiniz arkadaşlar. Yani önemli yerleri. Ya 10 gidiş olsun fark etmez. Bilmiyorum sınırları ama buna şükretmek lazım. Çin dünyada çok önemli bir yer kapsıyor. Nasıl Amerika yani o Atlantik ötesi tüm ülkeler üzerinde dominant bir etkisi var. Çin'in de tüm Asya'da böyle dominant bir etkisi var. Yani Fransa'nın, Almanya'nın Avrupa'daki dominant etkisi gibi. Avrupa'da galiba tek bir ülke dominant değil ama neyse. Şimdi Çin gerçekten çok ilgimi çeken bir yerdi. Kültürel mirası benim çok ilgimi çekiyor. Onun kitabını bile aldım. Onun mücadelesini bile verdim arkadaşlar. Ben de şu an Çin'in kültürel mirasını anlatan İngilizce kitap var. Bayağı ağır bir kitap. Şu an daha da değer kazandı. Çünkü gerçekten Çin'i gezmek istiyorum. Bu mükemmel bir şey oldu. Normalde Japonların bize tanıdığı hakkı, Korelilerin, Japonların yıllardır bize tanıdığı hakkı bu sefer Çin tanıyor ama Kore'de, Japonya'da Çin'e göre daha küçük ülkeler. Çin bayağı büyük bir ülke. İnsana heyecan veriyor yani böyle kıta büyüklüğünde bir yere vizesiz girilmesi çok güzel bir duygu. Çok büyük bir ülke yani. Bir de çok ilginç bir yer gerçekten. Yani bir turist için. Ben yani tüm dünyayı gezmiş bir turist olarak zaten oturduğum yer Hapai, Florida karışımı bir isim var. Hapai'de 8 gün kaldım. Florida'da evet 8 haftadan fazla yani 64 gün kaldım arkadaşlar. Dolayısıyla Hapai, Florida derken evet Çin'e. Ha evet onu söyleyecektim. Gez, dünyayı gör Sanya'yı. Sanya çok bina mina var içinde ama yani yüksek binalar biraz Miami'ye mi özenmişler ne yapmışlar? Evet Sanya Miami'ye özenmiş olayı anladım. Ama bize yıllardır Hanya Limanı için söylenen sözü Hanya Girit'in limanı arkadaşlar.
Gez Hanya'yı, gör dünyayı olması gerekirken, tamam mı? Bunu değiştirip işte gez. Evet ya, kitaplar düştü maalesef. Gez dünyayı gör Konya'yı yapmış bizimkiler maalesef. Bu biraz sahtekarlık gibi geldi bana ama neyse, Allah akıl versin. Yani Konya'yı kim ne yapsın arka kardeşim ya, siz dünyada o kadar yer varken insanlar niye Konya'ya gitsin ya? Neyse. Yine de Sanya Hanya kadar güzel değil. Baştan söyleyeyim. Sanya'da böyle Florida, Miami'deki gibi çok yüksek binalar var arkadaşlar. O yüzden Allah, bir tane daha çıktı. 4 kitap varmış toplam. Elime sığmaz oldular vallahi. Yani maalesef oturduğum yerde bırakma özgürlüğüm de olmadı. Evet ya, 4 kitap birden düştü. Neyse tamam, şimdi hatırladım hangilerinin düştüğünü. Neyse, sanki kitap doğuruyoruz burada ya. Evet arkadaşlar. Ya Çin'e gitme özgürlüğü bence çok güzel bir şey. Yani Çin'in buna müsaade etmesi, artık mecbur mu kaldılar, ne yaptılar. Yani Türkiye'den de çok giden olur diye düşünüyorum. Umarım kötüye kullanmazlar. Bu sefer Türkleri yasaklarlar çünkü Japonya'da da benzeri şeyler olmuş. Ya Japonya'da 41'i bir de kocaman yazmışlar ya, yeni fark ettim. Bakın 41. Wow, bunlar da biliyor belki 41'in. Bak 3 tane 41 arkadaşlar. TMT'nin altında 41 yazıyor. 41, 41, 41. Wow, bunun kutsal sayı olduğunu biliyorlar galiba. Neyse, Çinliler de sayıları önemsiyor biraz. Evet. Beijing, the city of the north. Bir de Nanjing var. Neyse. Vallahi ya Çin'i göreceğime dair heyecanlandım arkadaşlar. 6 gün, yılın bir haftası Çin'deyim artık. Yani senede bir gidilecek bir ülke bence. Ay, dolunay varmış ya, ne kadar güzel görünüyor. Wow. İşte biz de burada 10 blok yürüyerek, 41 numaradan 61 numaraya yürüyerek teselli oluyoruz. Evet. Çin'e gidiyorum bu videonun başlığı. Yani aslında öyle niyetlendim ama sonuçta benim için en öncelikli ülke İspanya. Bunu daha önce de söylemiştim. Ama orada da seller meller oldu. Valencia sellere gitti falan. Bilmiyorum, sular durulursa İspanya'ya gideriz inşallah. Yani görmediğim ülkelerin listesinin, görmediğim ülkeler listesinin başında İspanya var arkadaşlar.
Yani Meksika, İtalya, Fransa gördüğüm ülkeler oluyor. Ama görmediğim ülkelerde Çin çok da gerilerde olmayabilir. Bayağı üst sıralarda. Umarım bu turistik açılım bahanesiyle Çin'de idamı midamı da kaldırırlar. Yazık. Bir de bizim Uygurları falan idam etmesinler ya. Burası da 49 numaraymış arkadaşlar. Evet, Almanya'daki herkese selam söylüyoruz. 49 Almanya'nın telefon kodu. 41 İsviçre'ydi başlangıç değil de referans noktası. Aynı zamanda Venedik'in telefon kodu. Evet. 41, 43 de Avusturya. Evet, burada 10 bina yürüyerek 53 Küba arkadaşlar. 53'e geldik. Yani sanki Avusturya'dan, Alpler'den Büyük Okyanus'a, Avustralya'ya gidiyormuş gibi oluyoruz. 61 Avustralya'ya. Yani işte biraz hayal gücümüzü kullanıyoruz. Ne yapalım? Buradaki ışıklı binanın bile neye hizmet ettiği belli değil. Baksana, Finike'deki gibi turuncu mavi renkleri koymuşlar. Anladık, orada portakalla deniz anlamına geliyor da burada niye turuncu mavi kullandılar? Neyse, 56. sokak arkadaşlar. 56 da Şili, eski 9'muş. 956 Terni Umbria benim defterimde. Evet ya, burada Finike'yi çok hatırladık. 5, 6, 9 daha makul ya. O direkt asal sayı arkadaşlar. 104. asal sayı. Evet, 5, 6, 9. 956 değil de 5, 6, 9. Ama zaman bazında tabi 956 10'a 4 kala demek. Neyse, aslında bu yürüdüğümüz yer 56. sokakmış. 56. sokak. Şurası da 61 numara bina olarak. 56 Şili.